Evet abi, en son Vlandiyalılara paralı asker olarak girmiş idik. Fakat savaşta değiliz. Pravent'te turnuva. Ne veriyorlar? At. Muhtemelen alamayacağız. Ya hayır ya. Hayır ya. Evet abi, alamamam için bir sebep daha. Arbelet verdiler bana. Harika. Ver şu kalkanı. Alacağız lan herhalde. Erken konuşmayalım ama. Abi kesin tek kalacağım ve alacak değil mi? Alamayacağız abi net ya. Yok bundan sonra ha. Buraya geldiysek kesin alamayız yani. İşte bu ya. İşte bu ya. Abi geçen bölüm çıldırdım ya. Tialat'ını alamadık diye. Bu ne rezilliktir ya. Vallahi bıktım. Vallahi bıktım. otuz bin dinar gitti geçen bölüm ya. Şaka mı bu abi? Sat abi şunu. Oh be. Şükür. Şükür ya. Şükür abi. Nedir abi böyle ya? Geçen bölüm alamadık. Çıldırdım geçen bölüm. Yürü Sargot'a. Geçen bölüm biz bu sığınağı mı alamadık ya? Puh! Yazıklar olsun be. Herhalde bunu alamadık. Ulan girsek mi tekrardan? Gir lan. Oğlum çok pis intikam alacağım sizden. Çok pis. Gel buraya. İşte bu sefer kılıcım var abi. Bu sefer var. Gelin buraya. Ananızı doğuracağım sizin. Gelin buraya. Oh, tekte aldı valla. Kolu koptu adamın. Abi bir tane ronfalya şart ama ya. Valla paslı kılıçla olacak iş değil bu. Zırhlı adamlara hiç vuramıyoruz yani bu kılıçla. Bak bir bak. Alo. Arkanı dön lan. Aha. Yedi kılıcı ağzına. Şifacı be. Adam adam. Kafasında miğfer yok, savaşıyor en önde. Of, gene kolu gitti adamın. Hadi kız. Bizim okçu önden gitti ya. Gel buraya gel. Amınıza koyacağız şimdi sizin. Hepinizi kılıçtan geçireceğim. Eşek herifi. Gel buraya gel. Amına amına. Çok piskinliyim siz oğlum. Victory tabii ya. Victory. Amına koyduğum. Geçen bölüm mahvettiler beni. Al şu eşkıyayı. Kaç tane tutsak var lan? Bayağı tutsak var bu arada. Of, bu ne lan? İyi zırhmış bu. Bunu bizim kardeşe verelim. Aynen. Sat abi bunları. Abi var mı peki burada Ronfalya? Yok abi. Satır tek. Çift elli var mı? Çift elli de yok. Bu var. Kargı. Kargıyla olmaz ki. Neyse. Yürü abi Sargot'a. Senin görevin var. Kral Dertert. Ne istiyorsunuz lordum? Tahsil. Oo, iyi para veriyor ha. At istiyorsun. Peki verelim lordum, verelim. beş tane beygir. Verelim. Vardır hemen Jakulan'da. Ne istiyorsun? beş tane beygir. Hmm, peki beygirden kastın ne? Yük beygiri mi yoksa? Bence yük beygiri. Bende beygir var. Vereyim sana. Buradasın, gel bakalım. Ulan milletin ayakçılığını yapıyoruz ya. Allah kahretmesin. Of. Niye görev aldın ki? Ara şimdi her yerde beygir. Of. Kralım var bende yük beygiri ya. Şu karakteri bir geliştirelim. Bayağı da gelmiş ha. Buradan Çaras'a doğru bir ilerleyelim. Belki at vardır. Hatta şu köye de bir bakalım. At üretiyormuş zira. Var mı beygir? Var. Hem de beş tane. Güzel.
Üstümde ganimetler varmış. Onları satalım bu arada. Turnuvada. Turnuvaya katılalım ya buradaki. At vardır belki. Ne veriyor? Çivili savaş baltası. Hadi katıl. İyi baltaymış yalnız ha. Kaç? Çift elli mi bu? Tek elli. Tüh. Hocam tek elliler kötü ya. Ne bu? Arbalet değil mi bu? Ha, vurduk valla. Adam kan kaybından öldü. Arbaletle vurdum adamı be. Öf, neyim ben böyle ya.
Yaramın başı.
Aldık lan. Aha kargı. Ortalık karıştı. Bizim adama yardım edelim derken bizim adam gitti. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Aa, kadın var. Mürit. Gel bakayım. Aa, kadın öldü. Hehe. Allah, ata niye vuruyorsun? Hayvan. Yürü be aslanım be. Aha. Kim kime alırsa. Hadi bakalım. Yok, o bana vurdu. Hocam ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Bak.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Oğlum gelsene buraya. Ata vurma eşek. Ata vurma. Ata vurma diyorum sana. Hayvan oğlu hayvan ya. Aldık lan. Lan bugün neyim lan böyle? İki tane turnuva aldım anasını satayım. Bugün bir şeyler var. Bugün bir şeyler var. Bunu bizim kardeşe verelim. Dert ert. Dert ert gelsene. Dert dertle bir görüşelim. Yapılcı gel. Ulan aldık ya atları. Atları aldım. Aldım ya atları. Lan nereye gitti beygirler? Ulan of. Almadım mı ben atları ya? Aldım diye hatırlıyorum ben. Hocam bak. Umarım dolandırılmıyorum. Çünkü ben o atları aldım diye hatırlıyorum bak. Lan yüz dinar gitti ya. Öf. Aha. Yok bir şey yok. Bunun da bir tane şeyi varmış. Görevi. Lan bunun çocuğunu kurtarsak mı ya? Hadi lan. Aldım görevi. Yürü şeye, Penkanako, ama önce Sargot'a. Önce Sargot'a. Krala da şu atlarını verelim. Hadi bakalım. Hayırsız herif. Aha. Aa, ikna ettik, güzel. Ulan adamlar ne güzel savaşıyor. Biz hala oturuyoruz burada ya. Bu kılıksıza bir bakalım. Ne yapıyor, ne ediyor. Oğlum bir sığınak bastık. Bu ne kadar kayıp lan. üç tane süvarim, beş tane süvarim öldü. Vay anasını. Bir daha asker göndermem aga, bu ne? Oğlum Sturgia acayip ilerliyor bu arada. Sturgia'ya bir ayar vermek lazım. Ulan hiç beklemediğim anda açtılar bu arada. Ve niye Sturgia'ya açmıyorsunuz savaşı? Adamlar deli gibi ilerliyor ya. Evet abi. Fakire zulüm edeceğim şu an. Köyü yağmalayacağız. Hadi herkes saldırsın. Acımayın abi köylüye. Köylü kö- öldürün hepsini anasını satayım. Abi geçen de böyle köyde saldırmıştık bir tane haydut grubuna. Hiç istenmeyen şeyler yaşanmıştı o yüzden. Abo. Güzel lan, bir tane kuşatma göreceğiz sonunda.
Of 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 of, iki bin, üf, iki bin beş yüz kişi. Abi asker gönder ya. Oğlum adamlar bitti lan. Ortisya bize nasip olacak bu arada. Dur lan. Dertert yanımdaymış zaten. Abi Dertert'e bağlılık yemini ediyorum. Neden? Çünkü birazdan biz bu Ortisya'yı alacağız. Birazdan biz bu Ortisya'yı alacağız ve aldıktan sonra bunu şeye verelim. Bir dakika, abiye verelim. Birazdan abi Ortisya'yı alacağız ve Ortisya bizim olacağı için umuyorum ki. Ulan. Aa! Ya abi. Abi bu ne? Asera'ya ne ara saldırdık biz? Abi hayır. Aha. Şimdi Sturgia'ya saldırdık. Abi al abi Ortisya'yı bu arada ya. Ortisya'yı al hoca bak. Ortisya lütfen. O adam yok lan şehirde. Vay anasını satayım. Şimdi abi bak. Ana bir dakika. Garantoru bana verdi. Ne alaka? Peki yerleşkeye gir. Şuradan bir ganimetleri satalım. Burada atları satmayalım. Atlar lazım bize. Bu ne ya böyle? Adamların sadakati sıfır sıfır. Bir dakika abi. İnşallah bana verirler bu arada. Güzel. Bana veriyorlar. Hakikaten bana veriyorlar. Güzel. Abi yerleşkeye girdim. İnşallah bu arada isyan etmezler. Bir anda isyan etmezler. Ama yani daha beşinci bölümden bu arada bir kale bir şehrin olması hakikaten beni bayağı sevindirdi. Ve bunların hepsi imparatorluk medeniyetine ait şehirler, kaleler. Ee, ben çok mutluyum şu an. Ben acayip mutluyum. Lakin evet, buraya bir tane atamamız lazım. Natanos'u atayalım buraya. Geçici olarak buraya bir miktar para bırakalım. Bırakalım mı para? Para bırakmayalım ilk etapta. İsyan edebilirler. Tamam abi, sen burada bir bekle. Tamam mı? Abi iki yüz kişiye yakın savunuyorlar bu arada. iki yüz biraz az. iki yüz biraz az. Ve şehirde erzak yok. Abi şehre erzak getirmemiz lazım. Sargot'tan şehrimize doğru erzak alacağız. Böyle abi üç yüz altmış tahıl al. Tamam mı? yüz elli de balık. Tamam. üç tane yük beygiri al. Kafi. Biraz sınırı açtık ama olsun. Ortisya'ya doğru ilerle. Şu tahılı falan bırakalım buraya. Kafi. Kafi abi.
Kafi tabii amına koyayım. Sekiz tane içtin.
Kenti yönetten burada. Oğlum bu yolsuzluk ne lan? Oğlum bu şehir bitmiş ha. Ben size söyleyeyim. Su kemeri mutlaka inşa edilsin. Meyve bahçesi, forum, tamam mı? İlk etapta da buraya sadece isyan ederse diye sadece beş bin dinar bırakıyorum. Abi sadakat dokuz. Onun üstüne çıksın ya. Eyvah, adamlar geliyor. Adamlar geliyor abi. Ne yapacağız? Abi adamlar geldi ya. Yardım edin. Yardım edin.
Yardım edin!
Abi müzakere. Barışalım ya, ne gerek var abi savaşa? Abi bak ama Winston, ben bunu istemiyorum abi. Siz bana saldırmayacaksınız. Eyvah. Abi sadakatini hak etmiyor abi. Allah kahretmesin ya. Firar etmeyeceğim abi, hayır. Abi birisi yardım etsin, bu adamlar çoğaldı. Şehir gidiyor, alo. Abi hayır ya. Bunu bana yapma. Allah'ım sen yardımcım ol ya. Savaş başladı abi. Acilen hemen. Aha. Al abi. Koy şuna. Oo güzel güzel güzel. Devam buradan. Getir abi, taş getir, taş getir. Getir abi taşı. Hayır abi bak yanlış yere atıyorsun bak. Taş boşuna gitti. Allah kahretmesin. Oğlum çok uzağa attık anasını satayım ya. Abi çok uzağa gidiyor. O zaman kuşatma kulesine atalım. Hayır abi hayır. Getir abi kuşatma kulesine. Kuşatma kulesi zaten kırılmış. O zaman böyle bir şey deneyeceğiz. Abi yok. Olmuyor. Neden? Of, bu ne lan böyle? Geri mi çekiliyorlar lan? Ana kazandık. Kazandık. Abi ne olur birisi yardım etsin bak lütfen. Dertert, Belgir, alo. Yardım edin lan. Hayır abi yapma bunu, yapma. Hayır. Lan gece saldırıyorlar bir de. Koş abi mancınığa. Yükle mühimmatı. Nerede adam var ki göremiyorum ki. Hayır abi diğer tarafa. Hayır. Allah kahretmesin. Yapamadık abi şu mancınık işini. Koçbaşıları kırıldı ama. Neredeyse. Güzel abi, kırın o koçbaşıyı, kırın. O koçbaşıyı kırın. O koçbaşı bize çok sıkıntı çıkartır. Keza kuşatma kulesi de. Güzel abi, koçbaşı kır- kırıldı. Kuşatma kulesini yıkmamız lazım ama. Ben abi kalenin sol tarafına doğru ilerliyorum. Nereden gelir onlar? Buradan mı? Aman aman. Güzel abi, kuşatma kulesi de yıkıldı. Harika. Güzel. Harika. Muhteşem. Şehrimizi tekrardan savunduk. Tekrardan kazandık artık. Abi. Abi bir dakika. Şimdi bunlar saldırdı da biz nasıl çıkacağız? Adamlar bitti bu arada. Bak oğlum, siz de bittiniz, biz de bittik. Yapmayın Allah aşkına. Dertert yardım eder misin? Dertert kafana sıçayım Dertert. Kafana sıçayım. Evet, videoya bir günlük ara verdim. Tabi siz bunu görmediniz. En son nerede kaldık? Ortisya kuşatılıyor idi. Ve adamlar hala Ortisya'yı bırakmıyor. Bırakmıyor, bırakmıyor. Ben artık yani burama kadar tak etti. Ben gideceğim yani artık. Dükkanı kapatacağım, gideceğim bu saatten sonra. Alın şehriniz sizin olsun. Ben buradan sektirip gideceğim, affedersiniz. Yani
Ama oha ya! Oha!
o raddeye geldik. Ama neyse, tabii ki de şehrimizi savunmaya, erkek gibi savunmaya devam edeceğiz kardeşim. O yüzden saldır emrini askerlerime veriyorum. Mancınıklar yerinde, askerlerimiz yerinde keza ve başlayın aslanlarım. Size diğer savaşlarda aldığımız zaferlerden ötürü güveniyorum.
Umarız yine mancınıklarınızla düşmanı şehrimizden söküp atacaksınız. Ben öyle ümit ediyorum. Ben öyle ümit ediyorum. Hadi aslanlarım. Doğru yere atın. Tüh. Oraya atılır mı? Adam mı var orada ya? Getir getir getir. Ana. Nereye atacağız biliyor musun? Tam buraya. Aynen. İşte bu, işte bu, işte bu. Güzel. Aradığımız lezzetler bunlar. Bunlar aradığımız lezzetler. Oo! Harika, muhteşem. Bir daha aynı yere bir tane daha istiyorum. Aynı yere bir tane daha istiyorum. Olmadı bu sefer. Olmadı bu sefer. O zaman şuraya. Aynen, tam şuraya. Yok, çok uzağa gitti. O zaman getir bakalım. Hareket etmiyor bu arada. Taş yükle, taş yükle. Lan gittik çatıya attık. O güzel, koçbaşı kırıldı. Var mı şöyle uzakta falan düşman? Arıyorum, bulamıyorum. Yok, mancınık acayip uzağa gidiyor. Mancınığı bırakmak lazım. Bu arada şuraya yardıma gidelim. Zira şehrin surların sağ tarafına doğru çıkıyorlar. Hemen yardım oraya. Dayanın aslanlarım, dayanın. Geçirmeyin, geçirmeyin, geçirmeyin adamları. Geçirmeyin adamları. Çekilmeyin aslanlarım, çekilmeyin. İt merdiveni, it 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 it. Hayır hocam, bana vurma, bana vurma. Ben önemliyim burada. Savaş bizimdir. Savaş bizimdir. Düşman kaçıyor. Bak, nereye gidiyorsun aslan parçası? Buraya gelir misin? Lütfen seni seni tenzih ediyorum. Lütfen buraya gelir misin? Lütfen beyefendi, nereye gidiyorsunuz? Beyefendi. Beyefendi buraya gelir misiniz? Abi yener miyiz peki adamları ya? Adamları yener miyiz? Emin değilim. Ama bence şu anda saldırmamız lazım. Şu anda saldırmamız lazım. Canım elli. Süvari sayım çok fazla. Süvari sayım fa- çok fazla. Korkanın çocuğu olmaz. Piyadelerime kalkan duvarı emrini veriyorum. Buraya mevzilenin aslanlarım. Buraya mevzilenin. Bak mevzilenmiyorsunuz şu an. Be- beni sinir ediyorsunuz. Neyse kalın orada. Okçular piyadenin arkasına. Süvari avantajımız var. Bu çok önemli. Süvarileri efektif kullanmaya çalışacağız bu savaşta. Süvari yoksa biz de yokuz. Böyle bir düşmana bakıyorum, evet. Düşmana baktığımda süvari sayısı bayağı az. Bu bizim avantajımıza. Zor ama imkansız değil. Çok iyi yere mevzilenmişler bu arada. Abi şu anda savaş tam istediğimiz gibi gidiyor. Ama yine de dikkatli olmak lazım. Süvarilerden bayağı kayıp vermişiz. Abi şu anda bir yerden ok yerim diye o kadar korkuyorum ki kılıç çekemedim savaşta. O kadar. Ama savaş bizim bu arada. Savaştı gerçekten. Asera'ya karşı böyle bir zafer kazanmak beni ziyadesiyle memnun etti. Üstümden büyük bir yük kalktı. Evet abi, savaş bizimdir. Abi hepsini, hepiniz benim tutsamsınız. Yani şu an kellelerinizi bile alabilirim, öyle diyeyim. Kellelerinizi bile alabilirim. Evet abi, Ortisya bizimdir. Ortisya artık bizimdir ama her an Aseray'dan daha büyük bir tehlike gelebilir şu anda. O yüzden ben Ortisya'daki garnizonu iki yüzün üç yüzün üzerine çıkarmayı planlıyorum. O yüzden bayağı asker toplayacağım şu an. Garantor Kalesi'nden biraz garnizon alabilirim. Elimizdeki piyadeleri, okçuları bir verelim. Bunları verelim abi. Kaç kişi savunuyor burayı? yetmiş, yüz. Sadakat artı iki. Milis kuvvetlerini eğite getireceğim. Ki buranın garnizonu milisi bayağı artsın. Onun dışında bir de bayağı asker toplayacağız. Abi Lagete'yi de kuşatıyorlar bu arada. Oraya da bir gidelim. Batı İmparatorluğu'yla barış. Barışılabilir tabii ki de. Bence barışalım abi. Aynen, çok fazla düşmanımız var. Bu arada Batı İmparatorluğu bitmiş bitmiş. Kim Lagete'yi kuşatıyor? Batı İmparatorluğu kuşatıyormuş. İyi oldu barıştığımız. Aman aman hocam. Ne diyorsun sen? Neyse git abi Ortis'e biraz. Birliğimizin yarısını bırakalım bir oraya. Abi şimdi de Garantor'u kuşatıyorlar. Kaç kişiyle? beş yüz kırk iki. Aldric'in ordusu geliyor bu arada. Bakalım yardım ederse. Dertart de geldi aynen. Bizim kale kurtarıldı. Tamam abi, bizim kale kurtarıldı. yedi yüz kişiye karşı dört yüz elli kişi. Rahat bizde. Garanti maç. Bu arada bu savaşı yaptıktan sonra bölümü burada sonlandıralım. Ona bu ne lan? Herkes herkes benim emrimde. Abo dur dur. Atak ya atak. Abi herkesin benim emrimde olması bu arada çok şaşırttı beni. Yani oğlum ben bir kalesi bir şehri olan adamım daha. Ben kimim ya?
Sen kimsin ya?
Kafamda miğfer yok. Miğfer. Takkeyle dolaşıyorum. Lan korkudan çekemedim. Allah kahretmesin, dur. Ok sıkacaklar şimdi. Eyvah, araya aldılar. Oğlum hakikaten kolsuzluk, yemin ederim. Ata vurdum sadece şu ana kadar. Lan köylü gel buraya. Öldüm ben bu arada, söyleyeyim. Aynen. Böyle bir savaşa bakalım yakından. Kuşbaşı. Kuşbaşı aynen. Kuş bakışı. Bizim abi savaş. Savaş bizim abicim. Evet abi. Bölümü burada sonlandırıyoruz. Buraya kadar izlediyseniz, atlamadan zıplamadan izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Bir de nacizane kanala abone olup videoyu beğenirseniz de keza mutlu olurum. Bu benim gelişmem, kanalımın büyümesi adına çok çok önemli. Sizleri öpüyorum. Canı gönülden öpüyorum. Esenlikle kalın efendim. Hoşça kalın. Bay bay.